Kıymetli misafirler, hoş geldiniz İyilik Hikayeleri programına. Bugün misafirimiz İsmail Kılıçarslan Beyefendi. İsmail abi, Ramazan-ı Şerif'in de artık böyle sonuna doğru geldiğimiz şu günlerde bizleri yalnız bırakmadın, geldin, hoş geldin, sefalar getirdin.
Eyvallah, hoş bulduk abi.
Nasılsın abi, iyisin?
Şükürler olsun. Yani e, e, Rabbimize her durumda şükrettiğimiz için, şükretmemiz gerektiği için şükürler olsun diyoruz. Yoksa ortada şükretmemizi gerektiren, e, yani kendi şükrümüzden memnun olmamızı gerektiren bir şey yok Gazze'den bu yana.
Maalesef.
E, sadece e, Rabbe şükretmenin doğrudan iyi olduğunu bildiğimiz için şükürler olsun diyoruz. Yoksa ortada e, yaptığımız bir amel ya da aldığımız bir nefes yüzünden şükredebileceğimiz çok da bir durum kalmış sayılmaz.
Evet. Maalesef her gün, her yeni haberde bir daha utanıyoruz. Bir daha yemeye, bir daha gülmeye utandığımız günlerdeyiz. Rabbim Ramazan-ı Şerif'in hürmetine inşallah sulh ve barış getirir.
Amin inşallah. Amin inşallah.
Yani. Abi neler yapıyorsun? Nasıl gidiyor? Ramazan-ı Şerif'i yoruyor mu?
E, yani şimdi e, Allah'ın bildiğini kuldan e, saklamamız gereken durumlar var ama bu onlardan biri değil.
Ramazan-ı Şerif'in açlığı daha doğrusu.
Ramazan ve oruç ibadeti beni en çok e, zorlayan ibadet. O sebeple de galiba en çok orucu seviyorum. Yani e, ibadetin e, insanı bir halden bir hale doğru ilerletmesini murad ediyor e, Allahü Teala. E, ve ibadetin geçenlerde e, sevgili Ömer Türker çok güzel söyledi onu. İbadetin e, nihai amacı ahlak. E, ahlakın e, varacağı nihai yerde e, bütün bunların hiçbirini biz kendimiz kendimizden kaynaklanan bir güçle yapıp ediyor değiliz. Bu Allahü Teala'nın inayetiyle oluyor.
Amenna.
E, cümlesine ulaşmak diyordu geçenlerde. E, ben her zamanki gibi e, çok büyük bir aydınlanma yaşadım. Birinci sınıf adamların insanları tenvir etmeleri, aydınlatmaları çok güzel bir şey. Hala varlar, aramızdalar. E, ibadetin seni bir halden hale koyması gerekiyor. Dolayısıyla e, biraz zorlanmak e, gerekiyor.
Gerekiyor.
Seni biraz zorlaması gerekiyor. E, zekat mesela durduk yerde malının yüzde iki buçuğunu, kırkta birini, e, en az kırkta birini, en az yüzde iki buçuğunu e, ihtiyaç sahibi birine vermen şeklinde gerçekleşiyor.
Evet, evet.
E, malum e, Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin e, bu dünyadan irtihalinden hemen sonra ortaya çıkan e, yalancı peygamberlik hareketlerinin başlangıcı zekat vermeyi istemeyen e, Müslüman Arap e, kabilelerin bir yalancı peygambere inanmasıyla başladı. Yani malından vazgeçmeyi arzu etmeyen, e, malından vazgeçmeyi arzu etmeyen, e, biz e, Ramazan'da da düşünelim aslında e, biraz sağlığımızdan vazgeçiyoruz.
Vazgeç. Evet.
Gündelik ritmimizden vazgeçiyoruz. Sadece modern hayatta oruç tutmanın çok zor olduğunu e, düşünüyorum. Yani e, biraz daha e, İslam ülkelerinin oruç e, meselesinde e, inisiyatif kullanmalarını ve oruç ibadetini Müslümanlar için yaşanabilir bir hale getirmelerini çok arzu ediyorum öteden beri. Ben e, kendi ofisimde e, mesai saatini on bir, e, mesai bitişinde beş yaptım. Elimden gelse bütün Ramazan'ı tatil ederim arkadaşlarıma. E, insanlar orucun e, hakkını versinler, ni-, oruç nimetinin şükrünü eda edebilsinler diye elimden gelse bütün arkadaşlarıma bir ay boyunca izin veririm.
Kıymetli değil mi?
Böyle bir düzene kursak ne güzel olur.
Evet. Ramazan'a hakikaten her yıl bizde de şöyle bir şey oldu. Tam Ramazan-ı Şerif geldiğinde bir, birçok plan yapıyorum. İşte teravihleri şöyle yaparız, şunu böyle yaparız derken o hengame bir başlıyor. Bugünü bir atlatalım ama ya, yarın da bir atlatalım ama aa, bayram gelmiş.
Bayram gelmiş.
Ee, var mı Ramazan başında hayal edip planlayıp da henüz hayata geçiremedim veya bekleyen projen?
Şu, elhamdülillah ben e, Ramazan'da nasıl birine dönüştüğümü ve oruç ibadetinin bana ne yaptığını iyi bildiğim için beklentiyi çok yükseltmiyorum.
Geceleri çalışan mı? Ha, güzel.
Yani beklentiyi çok yükseltmiyorum.
<laughs>
Küçük hedeflerle. Yani küçük hedeflerle. E, çünkü zaten e, e, hedefin küçüğü büyüğü yok da ulaşılabilir olanı, ulaşılamaz olanı var.
Olmaz, evet.
E, hatta diyebilirim ki ulaşılamaz hedefler, ulaşılabilir hedeflerin can düşmanı.
Hmm.
Yani e,
İyinin düşmanı mükemmeldir den mi yola çıkalım?
e, tabii yani e, şöyle bir şeyi yeteri kadar, e, bir şeyi gereğinden fazla büyütmek e, onu yapamamak manasına geliyor. E, bir şey anlatayım sana. E, şimdi ben e, yaklaşık iki senedir yetim kardeşlerimize e, ulaştırılmak, parası bütünüyle yetim kardeşlerimize ulaştırılmak üzere insanların bağışladığı antika eşyaları, e, bir takım değerli sanat e, eserlerini e, yine meraklı insanlara Instagram üzerinden satıyorum. Onların parası bütünüyle bir e, yetim kardeşlerimize ulaştırılmak üzere bir e, S T K'mızda, bir vakfımızda toplanıyor. Son bu Ramazan-ı Şerif'te Dünya Yetimler Günü vesilesiyle yaptığımız yetim mezatında bir kardeşimiz şöyle yazdı. E, iftar sonrasıydı tabii. İsmail abi masanda bir su var dedi. İçeceksin onu birazdan. Benim şu aralar hiç durumum yok. E, yani maddi olarak çok zor durumdayım.
Hı hı.
Ama dedi o suyu sen içsen ben de sana o suyu ikram etmiş olsam, e, vakfın hesabına yüz lira yatırsam olur mu? Dedi.
E, dedim ki ya sen ne kadar e, güzel bir insansın. Yani e, dünyadaki yerini tespit etmiş insan rahatlığı o abi bak. E, pek çoğumuz dünyadaki yerimizi tespit edemeden yaşayıp ölüyoruz. E, o önümdeki suyu bana yüz liraya ikram eden kardeşimiz dünyadaki yerini e, tespit etmiş.
Evet. Bu bir imkan meselesi değil, hakikaten iman meselesi.
Hiç tartışmasız, hiç tartışmasız.
İnanmak. Evet.
Yani e, ya e, yüz liradan da hayır olur mu e, demiyor birincisi. İkincisi ya durumum yok, ben bu yüz lirayı hayır yapmasam da olur demiyor.
Olur da demiyor. Evet.
E, dünyadaki yerini tespit etme başarısı gösterdiği için o suyu bana ikram ediyor ve e, yüz liranın e, yerine gitmesini sağlıyor. E, şimdi ben hep e, şöyle bir şey söylüyorum. E, şurada bir e, bir e, havuz dolusu paramız olsa, o paranın bereketlenip bereketlenmeyeceği meselesi e, bütünüyle sadece Allahü Teala'nın indinde ve o bereketi yaratacaksa, o bereketi hasıl edecekse, o bereketin neyle e, e, o, o durumu bulacağı da e, bütünüyle Allahü Teala'nın indinde. Belki yüz lirayla bulacak, bereketlenecek. Belki bir lirayla bulacak, bereketlenecek.
Evet.
E, belki e, oraya para vermemiş ama, o havuza para vermemiş ama gönlünden ya keşke şu havuza verecek bir lira param olsaydı diye dua edenin duası sayesinde bereketlenecek.
Evet.
Biz böyle şeyleri, yaşadığımız hayat bize böyle şeyleri çok çabuk unutturuyor. Ee, diyelim e, işte içinde bulunduğumuz bu lojistik merkezinde e, şurada ben işte üç yüz adet çocuk ceketi diye bir şey görüyorum.
Evet.
üç yüz adet çocuk ceketi bağışlamak çok önemli bir şey. Ama onu bağışlayan e, insanın e, ayrıca bizim açımızdan daha yüksek saygı görmesini gerektiren bir durum yok ortada. Biz e, zihnimizi e, ait olduğumuz yeri e, tespit edemediğimiz için biz zihnimizi bazen sayılabilir olanla, çok olanla, e, daha e, nicel olanla e, belirleyip sınırlandırıyoruz.
Nicelik, evet.
Halbuki e, nice az topluluklar vardır ki çok topluluklara gale, galebe çalmışlardır.
Yani yaşalar.
E, nice az hayırlar vardır ki çok hayırdan daha e, bereketlenmiştir. Ya da nice küçük çabalar vardır ki bütün büyük çabaları e, anlamıyla geride bırakır. E, en nihayet işte içinde bulunduğumuz e, Deniz Feneri'nin başlangıç hikayesi de e, eline birer poşet Ramazan erzakı.
O dönem hatırlıyor musun abi? Şehir ve Ramazan'ı.
Hatırlamaz mıyım abi? Kanal yedide çalışıyordum o zamanlar. E, yani e, eline birer poşet Ramazan erzakı alan iki insanın e, ihtiyaç sahibi e, insanların kapısına e, yardım bırakmasıyla başladı. Küçücük, küçücük bir çabayla başladı.
Kurgusuz, doğal ve evet.
Küçücük bir çabayla başladı. O küçücük çaba bugün dünyanın dört bir yanına yardım ulaştırabilen bir hikayeye dönüştü. Ee, biz e, bazen sebepler dairesine çok yapışıyoruz. Bazen de sebepler dairesini hiç yokmuş gibi sayıyoruz. Halbuki bu ikisinin arasında eşsiz bir denge var Osman abi.
Evet.
Yani hem sebeplere yapışacağız, hem yapıştığımız sebeplerin e, hiçbir işe yaramayabileceğini de akıldan hiç çıkarmayacağız.
Teslim olmak gerekiyor.
E, yani e, şey zaten ey İslam senin adın teslimiyettir diyor ya Ali İzzetbegoviç. İslam'la e, teslim olmak malum aynı kökten. Yani İslam kelimesi de teslimiyet kelimesi de aynı kökten.
Evet.
Sadece e, teslim e, olma biçimimizi e, çok ciddi gözden geçirmek lazım. E, biz bazen dilimizle teslim olduk diyoruz, kalbimiz teslim olmuyor. E, aklımızla teslim olduk diyoruz, e, kalbimiz o teslimiyete ikna olmuyor. Gerçek ve hakiki bir teslimiyet. E, gerçek ve hakiki bir teslimiyet. Haydi gidiyoruz e, dendiğinde e, havanın çok sıcak olmasına rağmen Medine'de e, geçen yıl sürmüş e, kıtlığın e, ortadan kalkacağı e, görülüyor. Hurmalar toplanacak. Hurmaların toplanma mevsimi olmasına rağmen nereye diye sormadan toplanıp Tebük'e, e, Şam'a, Şam civarına e, giden insanların teslimiyeti bir taraftan ya da bir taraftan hep e, bunun örneğini vermekten hiç sıkılmıyorum. E, çünkü çok güzel. E, yani arkalarından yetişen on kişi, on kişi arkalarından yetişse rahatlıkla katledilebilirler. Çünkü iki kişiler. E, şeylerini saymasak, rehberlerini saymazsak iki kişiler. E, arkalarından bak yani bir ordu falan değil. Yani belki altı yedi kişi gelse alt ederler. Öyle diyelim, katledilebilirler. Ama ona rağmen sen nereye gidiyorsan ben senin gittiğin yere teslim oluyorum diyerek Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin yanında e, Mekke'den Medine'ye doğru yürümeye başlayan Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh'ın ki bir teslimiyet biçimi. Siz o yürüyüşü yaparken ben burada bu yatakta senin adına ölmeyi bekleyebilir ve bunu kabullenebilirim ey Allah'ın Resulü diyen Hazreti Ali Efendimizin teslimiyeti de bir başka teslimiyet.
Hazreti Ali, evet.
Ee, biz bugün E, dilimizde çokça teslim e, olduk diyoruz. Çokça e, Allah ne derse odur e, diyoruz.
Allah kerim diyoruz ama
Allah kerim diyoruz ama e, Allah'a inanan ama Allah'a güvenme konusunda e, sorunlar yaşayan insanlara dönüştük ne yazık ki.
maalesef. Mustafa Bey, Mustafa Ekici Bey, e, iki bin ikide onunla çalıştım yayın evinde. Tam kriz zamanı ve işte biz iflas ettik yani. İşte banka el koyacak. Ben de deli gibi para arıyorum e, çeklerin ödenmesi için ama bulamıyorum. Ben de işçisiyim. Baktım Mustafa abi şey oynuyor, oyun oynuyor bilgisayarda. Ben ekrana baktım. Abi dedim ben senin işçinim yani batıyoruz. Sen niye bir şey yapmıyorsun? Dedi ki Can ben elimden gelen her şeyi yaptım. Kötü niyetli değilim. Allah iflas etmemizi istiyorsa edeceğiz. Yapacak hiçbir şey yok. Ya dedi Allah kerim. Ya dedim Allah kerim de yok işte Allah kerim dedi. Biz buraya kadar getirdik. Bundan sonra son takdiri. Hiç unutmuyorum. Arnavutluk'tan bir kitap siparişi geldi. O zaman sesli kitaplar üretiyorduk. Adam geldi parayı peşin verdi. O zaman parası da yirmi altı bin dolar mı neydi? Ben şok oldum ya. Geldi. Ben de parayı götürdüm koşarak bankaya götürdüm. Çeklerimiz çözüldü. Hani anlatsam böyle şey hidayet hikayeler olur ya işte televizyonda.
Hmm.
Ve hakikaten onu gördüm, yaşadım. Dedim Mustafa abi ben Allah kerim diyorum ya. Ben inanmıyormuşum. Ben o dilimde artık şey alışkanlık yani. Allah Allah hakikaten kerimmiş ya.
Orada orada bak çok ince bir şey söyledin aslında anlatırken abi.
Onu hissetmiştim o gün.
E, ben yapabileceğim her şeyi yaptım demenin rahatlığı var ya.
Evet.
E, Allah'ın kerim olduğu e, bilgisi, e, biz yapabileceğimiz hiçbir şeyi yapmasak da o kerim. Onun onun kerimliği mutlak bir kerimlik. Onun kerimliği mutlak bir kerimlik ama e, bayılıyorum o lafa. Kader de gayrete aşık.
Aşık, evet.
Kader de gayrete aşık. E, şimdi e, sizin örneğinizde yapabileceğim her şeyi yaptım e, derken de e, ben sebepler dairesine sarıldım, elimden geleni yaptım. Allahü Teala'nın muradının nasıl tecelli ederse etsin Allahü Teala'nın muradı benim kabulümdür noktasına e, varabilmek e, çok başka ve önemli bir e, olgunluk.
Başım gözüm üstüne.
Şimdi hep söylüyorum, bana hatta arkadaşlarımız, e, bazı arkadaşlarımız kızıyor. Mesela e, Gazze'li e, Müslümanlar e, Gazze'de e, Siyonistlerle çarpışan, e, o terör örgütüyle çarpışan kardeşlerimizin e, üzerlerine vazife olan şey zafer değil. E, onlar e, zaferle ya da yenilgiyle alakadar olmaksızın sefer etmekle ilgileniyorlar, yürümekle ilgileniyorlar.
Evet.
Zaferi bahşedip etmemek bütünüyle Allahü Teala'nın bileceği iş. Eğer öyle olmasaydı e, Müslümanların Bedir'i kaybetmesi, Uhud'u kazanması gerekirdi. Yani zafer Allah'tan olmasaydı, bütünüyle Allah'ın muradıyla, ikramıyla ihsan edilen bir şey olmasaydı zafer, Müslümanların Bedir'i kaybedip
Uhud'u
Uhud'u e, kazanmaları gerekirdi ama tam tersi oldu.
tam tersi oldu.
Müslümanlar üç yüz kişiyken bin kişilik müşrik ordusunu Bedir'de yendi. Neredeyse eşit güçler halinde savaştıkları Uhud'da da e, müşrik ordusuna e, yenildiler.
Evet.
Yani e, şimdi bu terslik, e, <laughs> benim gene zaman zaman örneğini verdiğim bir e, bir şey vardır. Bu terslik İslam matematiğinde de var mesela. Yani İslam matematiğinde e, çıkarırsan toplamış oluyorsun. E, çıkarırsan toplamış oluyorsun. E, bölersen çarpmış oluyorsun. Yani e, ekmeğini bölersen e, o ekmeğin sana sağladığı bereketi e, çarpanını sadece Allahü Teala'nın bileceği şekilde çarpmış oluyorsun. Malından eksiltirsen malının artacağına dair garanti veriyor sana bu matematiğin sahibi olan. Ee, sen sen zekatını ver, e, ben malını artırırım.
Yine dönüp dolaşıp teslimiyete geliyor.
Sen infak et, ben malını artırırım. Ona ben kefilim diyor Allahü Teala. Teslimiyet dışında bir seçeneği olan e, insanın zihnen nasıl mümin olabileceğini e, ben doğrusu anlamıyorum abi.
Evet. Abi bir şey soracağım. Burası Deniz Feneri Derneği biliyorsun. Ee, Türkiye'nin dünyanın dört bir tarafına e, iyilik hareketiyle yola çıkan bir dernek. E, senin bize anlatabileceğin, paylaşabileceğin bir iyilik hikayen var mıdır? Unutamadığın, yaşadığın veya gördüğün, şahit olduğun.
Abi e, şahsi olarak e, pek çok hikayem var tabii ama e, belki birini anlatabilirim, e, birini anlatabilirim ama seneler öncesinden hatırladığım, e, seneler öncesinden hatırladığım ve e, duyduğumdan beri, e, duyduğumdan beri e, mümin olmanın, İslam olmanın, teslim olmanın ne kadar güzel olduğunu sürekli hissettiğim bir hikaye var, onu anlatmak isterim.
Buyur abi.
Ankara'nın Altındağ'ında en fakir semtlerden birinde bir arkadaşımın e, annesi çok hayırsever bir hanımefendidir. E, yanına bazı e, hayırsever hanımefendiler alarak, sivil bir girişim olarak Altındağ semtinde işte arabalarının arkalarına koliler koyarak, biraz zarflara paralar koyarak falan filan fakir aileleri tespit e, ederek o yardımları ulaştırmaya çalışıyorlar.
Hı hı.
Henüz e, yardımlaşma mekanizmasının böyle büyük ve önemli S T K'lara dönüşmediği yıllar.
Zamanlarda.
E, Teyzemiz bir eve gidiyor arkadaşlarıyla beraber. Bir dul hanımefendi, e, yaşları çalışmaya el vermeyen okur durumda üç çocuk, bir göz oda, e, yardım bırakıyorlar. Bir miktar para bırakıyorlar. Diyorlar ki biz her ay sana geliriz, e, bu kadar yardım bırakırız, bu kadar da para bırakırız. Hani hesabını da ona göre yap gibi.
Hı, bilsin diye.
E, kadın Allah razı olsun diyor, gönderiyor. E, aradan bir ay kadar geçiyor. Tabii çalışmaya devam ediyor e, bizim e, iyiliksever e, teyzelerimiz, hanım ablalarımız. Gene aynı semtte yakın bir eve e, gidiyorlar. Bu evin durumu da perişanlık. E, gene bir dul hanımefendi, yine üç dört çocuk, yine benzer bir manzara. E, benim arkadaşımın e, annesi diyor ki ya siz böyle yardım aldığınız bir şey yok mu? Hani size bir yardım ulaşmıyor mu? E, kadıncağız diyor ki ya geçen aya kadar yoktu. E, geçen ay birileri, benim bir komşum var aşağıda diyor, benimle aşağı yukarı aynı durumda. Geçen ay birileri ona bir yardım götürmüş. O o kolinin yarısıyla o paranın yarısını bana verdi geçen ay. Geçen ay bir yardım aldım diyor. Yani e, bu duyduğumda e, iyilikle ilgili bütün fikrimi yerle bir etmişti. E, benim.
Yardıma muhtaç biri
Yani iyilikle ilgili kimin yardıma muhtaç olduğu meselesi kafamda çok netleşmişti. Yardıma muhtaç olan yardımı götürdüğümüz insan değil. Bizatihi yardımı eden bizleriz.
yapan kişi. Evet.
E, bize o insanlar varlıklarıyla aslında yardım ediyorlar. Biz bunun farkına varabilsek abi, biz bunun farkına varabilsek e, hayatımızda gerçekten çok başka pencereler açılacak.
Evet.
Yardıma muhtaç insan e, var. Ben acayip yardıma muhtaç biriyim. E, ve e, benim fazladan sahip olduklarımı ihtiyacı olanlarla paylaşarak o ihtiyacı olanların bana yardım etmesini murad ediyorum. E, bana yardım etmesini murad ediyorum. E, biraz böyle bir e, mesele benim e, kafamda uzun süredir bu hikayeden beri iyilik.
Evet.
Çünkü o eğitimi abi e, dünyanın başka hiçbir okulunda e, insana vermezler. E, kendime bakan tarafıyla da e, böyle şeylerin e, söylenmesini hiç hoş kabul etmemekle e, birlikte. E, rahmetli anneciğim vefat edeli E, üç yılı e, aştı.
Allah rahmet eylesin.
Dördüncü yılına doğru gidiyoruz. Cümle geçmişlerimize Allah rahmet eylesin. Benim e, üniversiteye başladığı günlerden itibaren kendisini hiç görmediğim bir arkadaşımın ya bir öğrenciye burs vermek ister misin demişti. E, ben de e, hay hay abi e, imkanımız var şükürler olsun verir demiştim. Yaklaşık dört yıldır e, bu sene mezun olacak herhalde. Okuduğu bölüm de dahil olmak üzere bilmiyorum Osman abi bu arada. Sadece I B A N'ını e, istemek üzere bir numarası var. İşte o zaman zaman burs üzerinden Allah razı olsun diyor. E, ben e, asıl Allah senden razı olsun, buna beni vesile kılıyorsun diyorum ona. E, böyle bir kız kardeşimiz. E, abi annemin vefatının üzerinden bu e, dört Ramazan geçti. Dört Ramazan'dır o öğrenci kardeşimiz Ramazan'ın ortalarına doğru diyor ki İsmail abi rahmetli anneniz için bir hatim bitirdim. Duasını siz e, topluca mı yaparsınız, ben burada yapayım mı diyor.
Evet, çok güzel.
Abi <clears throat> ben bunu e, neyle ve nasıl ele geçirebilirim? Yani insan son derece önemsiz bir şeyinden vazgeçerek asla ele geçiremeyeceği bir şey elde edebiliyor. Yani bu iyilik meselesine ben, maddi iyilik meselesine hep böyle bakıyorum. Yani e, ya e, ne kadar değersiz bir şeyden vazgeçip ne kadar değerli bir şey alıyorum karşılığında. Yani bir, bir kız çocuğu, Allah ondan razı olsun, e, rahmetli annemin hatırını gözetiyor ve ona her Ramazan bir hatim e, hediye ediyor.
Evet.
E, bunu hiçbir çarşıda, hiçbir pazarda, yani dünyanın hiçbir A V M'sinde e, bulamazsınız. E, bu e, insanın içsel yarasını, Almanlar insan içsel yarayla doğar diyor ya. E, bu insanın içsel yarasını bastırabilmek için, onu tedavi edebilmek için de bundan daha mutmain edici herhangi bir eylem bulamazsınız.
Evet, muazzam bir eğitim olmuş. Hem kendinize hem karşı tarafa hem bir de bir silsileyi başlatmış oluyor aslında. O da o sizden gördüğü şeyi başka birine uzatacak. Çok kıymetli bir şey yapmışsınız abi. Allah razı olsun sizden de.
Eyvallah, eyvallah.
İsmail abi çok teşekkür ediyoruz. Bugün e, Ramazan Şerif'te bizleri yalnız bırakmadınız.
Ben teşekkür ederim abi. Eyvallah. Yani Ramazan-ı Şerif'i tebrik etmek için geç e, ama e, bayram e, inşallah e, e, yani nasipse bayram gelecek bu sene.
Ayaklarınıza sağlık.
Yani Gazze bu durumdayken bayram gelebilir mi çok ondan emin değilim ama inşallah Gazze'ye de gelsin o bayram.
Amin inşallah. Evvela.
Dünyanın tek özgür kara parçasına da e, Ramazan bayramı gelsin inşallah bu yıl.
Dua niyetin olsun inşallah.
Eyvallah.
Efendim bugün konuğumuz İsmail Kılıçarslan'dı. Çok teşekkür ederiz abi tekrardan geldiğiniz için.
Eyvallah.
Bir sonraki programda görüşmek üzere. Elinizdeymişken şurada bir yerde be- beğen butonu olacaktı. Ona da dokunursanız biz de gördüğümüz yerde size dua ederiz. Hayırlı Ramazanlar.